Kırtasiye TV'den selamlar arkadaşlar. İndirim nerede? Kırtasiye TV orada. Taksit nerede? Kırtasiye TV orada arkadaşlar. 14-27 Ağustos tarihleri arasında 3 televizyon bir de notebook indirimde. Hemen bakalım arkadaşlar. Kırtasiye TV'den selamlar. Kanalımıza abone olun, yorumlarda bulunun arkadaşlar. Hep birlikte bu ürünleri almaya gidiyoruz. 65 inç Grundig Smart 4K Ultra HD Google TV'miz var. 27.499 liraya düşüyor arkadaşlar. 21 Ağustos'ta A101'de. Grundig 55 inç Smart 4K Ultra HD Google TV ise 21.499 liraya düşüyor arkadaşlar. Bir diğer ürünümüze geçiyorum. High Level 43 inç 4K Ultra HD TV 8.499 lira arkadaşlar. 3 televizyon indirimini gerçekleştirdik. Şimdi sıra notebook'ta. Kırtasiye alışverişi başlıyor. Okullar için okula dönüş kampanyaları başlıyor arkadaşlar. 5799 liraya Alpha 620C HomeTech Notebook geliyor arkadaşlar. 2 yıl garantisi mevcut. Detaylar videomuzda. Kırtasiye TV'den ayrılmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.